Biz şu anda özel bir sergideyiz. Çünkü İnsan Hikayeleri adlı sergiyle sadece bir sergi açılış değil, aynı anda RS Galeri'nin mekan açılışını görüyoruz. Şimdi baktığımızda aslında sanat tarihi içerisinde yani insan figürleri ve insan hikayeleri en eski konular. Yani çünkü bakarsın aslında mağaradan itibaren sanat tarihi içerisinde çeşitli formlar, teknikler, estetiklerden oluşan insan figürleri ve insan hikayeleri görüyorsun. Dolayısıyla sürekli figürler değişiyor, anlatım tarzları değişiyor, anlatım içeriği değişiyor ama sonuç olarak aslında böyle antroposentrik bir bakış açısı sanat tarihte çok güçlü. Öbür tarafta şu açıdan sorgulayabiliriz. Yani günümüzde ne durumdayız? Aslında bu sergi tam bunu yapıyor. Yani insan hikayeleri bu sergide aslında şu anda Türkiye'de bu alanda güçlü söylem yaratan sanatçıları sunuyor. Ve bu bağlamda aslında bu sergi çağdaş sanat içerisinde günümüzde hala hem insan hem insan hikayeleri önemli olduğunu görüyoruz. Dört farklı sanatçımız var ve aslında insan hikayeleri ve insan figürleri dört farklı yaklaşımlarımız var. Bir tarafta işte bellek, an, geçmiş, hatırlamak, bunun gibi konuları sıkça görüyoruz. Örneğin Didem'in çalışmalarında ya da Haydar'ın çalışmalarında aslında tam orada hafıza, anı ve bellek üzerine çalışan sanatçıları görüyoruz. Ve bu sanatçılar aslında bana göre güçlü bir yöntem ile bunu yapıyor. Çünkü aslında hem öznel hem toplumsal hem kendi hikayeleri, kendi geçmişini bizimle paylaşıyorlar ama kendi geçmişi bir tarafta Toplumun bir parçası olarak aslında hepimizin hikayeleri anlatıyorlar. Dolayısıyla aslında buradaki bellek kavramı hem öznel hem toplumsal. Bir tarafta hem anlatılır, bir yanda kolaj, parçalamış bir anlatım tarzı sıkça görüyoruz. Öbür tarafta baktığımızda örneğin Baysan ya da Furkan'ın çalışmalara baktığımızda aslında orada gerçek ve gerçek üstü ya da gerçek ve hayal, bu dünya ve başka dünyaları üzerinde hikayeleri görüyoruz ve bu hikayelerde bile genellikle insan odaklı hikayeleri göreceğiz. İlginç bir şekilde özellikle işte Baysan ve Furkan çalışmalarına baktığında insan ve çevre sıkça görüyoruz. İşte insan ve bahçe, insan ve dünya, insan ve hayvanları. Ve bu bağlamda aslında evet antroposentrik bir bakış açısı ama hiyerarşi kurmuyorlar. Yani bu bağlamda aslında holistik ve eşit bir örneğin insan-hayvan ilişkisi ya da insan-çevre ilişkisi görebiliriz. Bu yüzden RS Galeri'deki sergimiz aslında bir tarafta insan olmak ya da insanların halleri, durumları yansıtırken öbür tarafta aslında çağdaş sanatının bu konuda günümüzde hala ne kadar güçlü ve güncel söylemleri yaratabileceğini kanıtlıyor. Çünkü baktığımızda bir tarafta geleneksel yaklaşımları içinde güncel yaklaşımlarda da görebilirsiniz. Çünkü bir tarafta evet tuval üzerine çalışmaları görüyorsunuz ama tuval üzerine çalışmaları içerisinde örneğin Baysan'da illüstrasyon, street art gibi yaklaşımları barındırırken öbür tarafta mesela Haydar ve Didem ve Furkan'da aslında kolaj ve işte yani farklı imgelerinin parçalamışlığını ve onun yeniden birleşmesi aslında günümüzdeki toplumsal ya da bireysel katmanlı hikayeleri ve katmanlı yani varoluşçuluğunu bir şekilde anlatıyor. Bu yüzden aslında insan hikayeleri bir tarafta insanın hikayeleri anlatırken aslında bir tarafta sanatçılar kendi hikayeleri anlatıyorlar ama bir tarafta aslında onların hikayeleri ve onların anlattıklarını hepimizin hikayeleri. Dolayısıyla bu sergi sadece çağdaş sanatının bu konudaki güçlü yanları değil, aslında insan olmakla alakalı güncel soruları ve sorunları ortaya çıkartıyor ve bundan dolayı insanlar için ve insanların hikayeleri dinleyebilmek için şu andaki sergi bence çok değerli ve önemli bir sergi.